Hepinize selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Dostlar bugün ne yapacağız gençler? Bugün geçen çektiğimiz yeni Brookhaven oyunu vardı. Bu sefer bu oyunda arabalar ve avatar yerine öbür yerlere satacağım. Yani okul, polis istasyonu, giyim mağazası, ondan sonra şu karşımızda duran yerler. Oyun çok dehşet, inanılmaz. Ben oyunda birkaç saat zaman geçirdim. Gerçekten de bu oyuna değer tabii ki. Yine bizim ekip yanımızda dostlar her zaman gibi. Videoya geçmeden bir duyurumuz var. O duyuru yapıp hemen geliyorum. Dostlar kusura bakmayın, burada 2 dakika videoyu böleceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Robux dağıtımına başladık. Şimdi benim son videolarıma 5 tane yorum atan kişilere ve Discord sunucusuna gelenlere, ondan sonra grubumuza katılanlara, ilk 3 kişiye 5 yorum yapanlara 100 Robux dağıtımı var arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için bence elinizi çabuk tutun dostlar. Sizler de bu Robux sahibi olmak için lütfen dediklerinizi unutmayın. Kanala abone oluyoruz dostlar. Videoyu beğeniyoruz. Ondan sonra videoyu paylaşıyoruz herhangi bir arkadaşımız ile. Ondan sonra 5 tane yorumumuzu geliyoruz buraya atıyoruz. Ondan sonra 5 yorum atan ilk kişi Robux'un sahibi oluyor. Yani 100 Robux'u kapıyorsunuz. Şimdi videomuza devam edebiliriz.
Ya selamünaleyküm gençler. Hala video like atıp abone olmadınız mı? Çabuk çabuk abone olun, yoksa sizi gece bu halimle bu tipimle bulacağım. Video like atmayan olursa bu güzel tipimle gece rüyasına gireceğim. Onu öpeceğim. Like attınız, hadi bakayım atın like'ı.
Hadi gidelim şimdi gençler, gelin. İlk nereden başlasak? Sağ tarafta Beach Side bilmem ne var. Onun ismini tam olarak okuyamıyorum buradan. Şimdi geldik. Burası bir bayan giyim mağazası arkadaşlar. Vitrini görüyorsunuz. Tanıtımı şimdi yapmaya başladık. Çanta var burada. Kasiyerlik var. Kasiyer isteyen gelip kasiyer olabiliyor. Hatta şöyle işlemlere başlayalım. Her neyse arkadaşlar. Buranın kabinlerini sizlere göstereyim. Bakalım kabinler kapanıyor mu? Kabine gelip bir de böyle orijinalmiş gibi giyinebiliyorsunuz. Yani avatarınızı çok güzel bir şekilde giydirebilirsiniz buradan. Vitrindeki pantolonlar var, botlar var. Ondan sonra burada havlu var. Üst tarafta pijamalar var. Sol tarafta da aynı şekilde çizmeler var. Oturma yerleri gayet güzel ve şık. Ben bayağı beğendim bu arada burayı. Tamamdır. Burası tamamdır arkadaşlar. Bir de tavana bakalım. Işıklandırmalı falan gayet iyi olmuş. Bayağı harika abicim. Valla oyunu adam bayağı emek harcamış. Hala da harcamaya devam ediyor. Oyun bu arada gençler 20.000 falan oynuyor saat başı. Ben baktım, kontrol ettim. Şöyle bir çıkalım, bir de karşı taraftaki yerlere gidelim. Ne diyor burada? Sunset Clothing. Ha, burası da giyim mağazası. Buranın bir tipine bakalım. Şöyle yakışıklı dükkana benziyor. Burada da vitrin var. Şortlar var. Alt taraftaki isimlerini bilmiyorum. Peki galiba onlar el katlama havlusu. Bu şortlara para vermez. Bence buradaki şortlar bize bedava. Parfümlere bakalım. Güzel kokan parfüm var mı? Hemen şuradan bana bir tane parfüm ver abisi. Bakalım. İçeri girince duvar kapanıyor mu? Bir tanesi de şöyle yani perde kapanıyordu. Buranın perdesi kapanmıyor. Normalde bir tane vitrine girdiğim zaman burada perde kapanıyordu. Galiba biz yanlış yerdeyiz şu anda.
Tamamdır, buraya da gösterdik. Şimdi sol taraftaki kahve dükkanına bakacağım.
Abi burası bayan bölümü. Sen gideceksin erkek mağazasına. Burada kendine güzel şeyler bulamazsın.
Vallahi doğru söylüyorsun lan, burada hiçbir şey bulamadım zaten kendime. Arkadaşlar gelin. Şuradaki kafe house'a gidelim. Bakalım oranın tanıtımını yapalım. İçeriği çok merak ediyorum. Bakalım dizaynı nasıl olmuş. Aç kapıyı aç. Sol taraftaki koltuklara bir göz atalım. Masası gayet şık. Şimdi geldim servis yapılan yere dostlar. Burada duvarda fiyatlar var. Espresso 2,5 dolar. Chitato 2.75, Americano 2 dolar, Cafe Latte 2,5 dolar. Arkadaşlar geçen kahve dünyasından buzlu kahve aldım. Normal bildiğiniz Nescafe 29 lira. Yani bana geçirdiler. Şuradaki fiyatlarla Türkiye fiyatlarını gerçekten karşılaştırmak şu anda imkansız. Oğlum adamlar ne kadar ucuza kahve veriyorlar yurt dışında, bizim haberimiz yok lan. Bıraksana abicim şuraya. Kahve fincanlarının olduğu yerdeki vitrinlere bakıyorum şu anda. Adam 4 tane fincanı yukarı dizmiş. Bir de makinelere bakalım. Makineler tertemiz ve çok tasarım güzel baya. Dur bakayım, çay al diyor. Ver bakayım. Çayımızı da yudumlayalım arkadaşlar. Bakalım çayın tadı güzel mi? Türkiye kadar iyi mi? Oğlum içişi bile var lan bunun. Adam yaptı her neyse arkadaşlar. Burada soğuk meyve sularımız var arkadaşlar. Pembe, vanilyalı, öbürünün ismini bilmiyorum. Dur bakayım, isimleri yazıyorum üzerine. Yok, yazmıyor. Sadece normal. Sıcak kahve aç diyor, ver bakayım, bir de sıcak kahveden içelim. Dur. Aha. Burada donatlar var. Donatı bir yiyeyim bakayım nasılmış tadı. Oğlum adam harbiden oyuna çok manyak emek vermiş. Yalnız Brookhaven'daki gibi biraz daha normal şey olsaydı, başka özellikler olsaydı roleplay bence yapılırdı arkadaşlar bunda, değil mi? Yorumlarda fikirlerinizi ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bizi de bilgilendirin, tamam mı? Dostlar şimdi tırnakçı dükkanına geldim. Burada manikürle alakalı her şey var. Ojeler var burada. Koltuğa oturuyorsunuz, burada işlem yapılıyor sizlere. Evet Zeynep bir karşıma gel bakayım, ellerimi yap bakayım.
Hemen geldim abi. Bak. Burada sana manikür yapıyorum. Ama senin tırnakların nereye gitti? Sen de tırnak göremiyorum. Gerçi burada manikür yaptırmak için herkes buraya gelebilir. Baksana. Dükkandaki bütün eşyalar çok güzel değil mi?
Aynen doğru söylüyorsun. Burada oje sür mesela, Ahmet'i al, Ahmet'e oturttur oraya, oje sür Ahmet'e. Burada pedikür yapılıyor arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, ayağınızı sıcak suya koyuyorsunuz. Buraya da bir tane çalışan görevli geliyor. Bu şekilde ayak bakımınızı yapmış oluyor. Lan ne güzel, harbiden çok gerçekçi oğlum ya. Brookhaven'de ne yapıyorsun? Gidiyorsun böyle yatıyorsun. Kendi kendine saçını boyuyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Ama bu oyunda gerçekçilik daha güzel arkadaşlar. Hem grafik açısından hem oynayış açısından hem de görsellik açısından bizleri çok tatmin ediyor. Yani bayağı iyi abicim.
Karşı tarafımızda ne var? Karşı tarafımızda meyveler var. İçeri bir gireyim bakayım. Geldim. Burada da meyve suları var. Galiba bunlar sıkılmış meyve suları. Sol tarafta dolap var. Dolaptan gelip buradan istediğinizi alabiliyorsunuz abiciğim. İçebiliyorsunuz. Bizimkiler içmeye başlamış hatta. Buraya bir oturun bakayım. Oo, camın kenarında dışarı seyrediyorum. Gelen geçen insanları seyrediyorum Ahmet.
Bence suyumuzu, kahvemizi, içeceklerimizi alıp burada zaman geçirebiliriz abisi. Baksana sokağın görünüşü çok güzel. Adam harbiden haritayı çok fena dizayn etmiş.
Aynen lan Ahmet, doğru söylüyorsun. Adam harbiden haritayı çok güzel dizayn etmiş. Fiyat listeleri var galiba burada. Evet. Klasik 3,5 dolar. Kakao Crush 3,5 dolar. Notebooklar 3,5 dolar. Oğlum her şey 3,5 dolar lan burada. Ne kadar bedava lan. Oğlum ne yapıyor lan? O aklımı aldım makineden. Ha, kendine içecek çıkartıyor oradan. Aynen, gelip burada işçi olarak çalışabilirsiniz. İşe alırım arkadaşlar. Tabii ki 6 milyar maaş olarak veriyorum aylığınızı, unutmayınız ha. <laughs> Burada domatesler var. Sağ tarafta ne var? Sağ taraftakinin ismini bilmiyorum. Kuaför salonuna geldim dostlar. Tasarımı ve dizaynına bakacak olursak çok güzel, 10 numara, ben çok beğendim. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki amaç saçlarınıza burada ısı veriyorlar. Yani bakım ve röfle herhangi bir şey yaptığınız zaman gelip burada bekliyorsunuz. Kuaförde yapılan tek şey zaten beklemek. Ahmet sen Zeynep'in saçını yıkıyorsun da Zeynep'in senin boyun yetmiyor oğlum. Lan boyunu uzat lan biraz. Zeynep'in her yerini ıslattı lan. Bütün boğazından aşağı su girdi biliyor musun? Kızın tişörtü sırılsıklam oldu Ahmet.
Yapacak bir şey yok. Biz de mesleği böyle yapıyoruz abi. Küçük yaşta ekmek parası denen bir şey var. Görmüyor musun?
Bu arada arka vitrin dikkatimi çekmedi değil arkadaşlar. Burada neler var? Burada sanırsam bakım ürünleri var. Şampuanlar var. Alt tarafta da maskeler var. Oksijenler falan var burada. Saç boyalarını göremedim ama ne olsun. Tezgahlara bakıyorum şimdi. Bir adet fönü var. Bir adet daksı var. Bir adet de şampuan kutusu gibi bir şey var ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ahmet şu anda saçını yaptırıyor Ahmet. Fön çektiriyor Ahmet. Güzel fön çekine. Dur bakayım bir. Arkadaşlar saçlarımı tarıyorum. Bak kendim aynada bakayım. Yakışıklı yap ben abisi. Tamam fönü bırak, işimiz bitti fönle. Yıkamenden bakayım. Ulan yalnız bu lağımın içine benim kafam hiç sığmıyor bak Zeynep. Bu çok küçük. Normalde kuaför salonlarındaki olan lavabo yarım metre niteliğinde olur. Yani 50-60 santim arası olur arkadaşlar. Buradaki 10 santim falan. Benim burada kafam ıslanır. Yani tişörtümden aşağı sular akar. Günlük gelip burada oturabileceğiniz bir kafe var arkadaşlar. Bakalım şimdi bizi burada güzel donutlar karşılıyor. Ulan harbiden var ya, kafama güneş geçmesin diye adamlar neler yapmış ya. Bir de ben çay alayım bakayım kendime. Ver bakayım sıcak çay. İç bakayım. Güzel. Buradaki çayımızı içtik. Tadını çok beğenmedim. Tamam kapat.
Dostlar, bu oyunda daha tanıtacağım çok şey var. O kadar çok şey var ki oyunda gerçekten tanıt tanıt bitmiyor. Siz videoya like atın, yorum atın arkadaşlar. Bu videoya tam 150 like gelirse bu videonun sonraki devamı gelecek arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.